Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda e, Elden Ring'deki kalkanlarla önceki oyunlarda olan ve Elden Ring'de eklenen e, tüm mekanikleri, bunları ne zaman kullanabileceğinizi ve nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Şimdi yanlışlıkla üçgene bastım. Evet, buna hayır deyip şimdi öncelikle üç üç tane şey yapabilirsiniz. Bir düz blok, iki parry, üçüncü olarak da kalkanda ekstra bir eşofman varsa bunu kullanmak. Şimdi en başta parry'den başlayalım. Parry tüm Souls oyunlarında var. Ee, zaten Bloodborne'da bile vardı. Şöyle, şöyle düşman vururken e, blok yapmak değil de düşmanın eline vurmak. E, düşmanın eline vurup düşmanı sersemletip ciddi bir kritik hasar çıkarma şansına denir. Buna parry atmak biraz zor. O yüzden bunu kesip şu kılıçlıya gidelim. E, Bu, bunu yapması diğer iki şeye göre daha zordur. Çünkü çok doğru bir şekilde ayarlamanız gerek. Tabii düşmandan düşman değişir. Bazı düşmanlarda daha kolaydır. Bazı düşmanlarda daha zordur. Fakat genelde zordur. Mesela bir örnek gösterelim. Düşman bana vurdu. Parry yapamadım. Mesela iki kere yapamadım. Zor bir şey çünkü bu. Vursun bir daha bir. G yapamadım. Mesela yap, yapamıyorum. Ve, ve video olunca böyle oluyor. Mesela yaptım. Sonrasında R bire bastım. Çok büyük bir hasar çıkarma fırsatı sağladı bana. Bir iki örnek daha göstereyim. Mesela böyle e, bu şekilde çok ciddi bir hasar çıkarma şansı sağlayabiliyor size. Ama bunu yapması çok zor ve her boss'ta bu çalışmıyor. Yani çoğu boss'ta çalışıyor fakat e, her boss'ta bu çal- çalışmıyor. Bazı boss'lar buna izin vermiyor. Şimdi diğer kısımlara geçelim. Ee, diğer şeye. Bir sonraki şeyimiz de blok. Bloğu da hemen göstereyim ama öncelikle Bonfire'a oturup burayı bir resetleyelim. Şimdi e, blok G e, Bloodborne hariç tüm Souls oyunlarında var. Şu şekilde L bire basılı tutuyorsunuz. Bunda hiçbir zamanlama şeyi yok. Sadece basılı tutuyorsunuz. Yani düşman vurmadan önce basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde bekliyorsunuz. Ee, bu şekilde gayet kolay bir şekilde şey yapabilirsiniz. Düşmanı savunabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu yaptığınızda düşmana geri bir karşı saldırı şansınız olmuyor. Sadece bu saldırıyı bloklamış oluyorsunuz. Ya tabii bazı durumlarda işte bir şekilde yaratabilirsiniz kendinize. Mesela bundan kaçıp arkasına geçip backstep atabilirim bunda. Bu düşmana düşmana değişir ve aynı zamanda staminanızın, staminanızın çok ciddi bir kısmını yiyor. Mesela bakın gördüğünüz gibi yarısını yedi. Ne kadar stamina yiyeceğini de şu şekilde anlayabilirsiniz. Kalkanın üzerine geldiğinizde e, kalkanın resminin altında işte physical falan, onun en aşağısında bir guard boost diye bir yer yazıyor. Bu kalkanda elli iki. elli iki düşük bir değer. E, çok yüksek bir değer değil. Yani bu e, bayağı stamina yiyecek demek. Peki bu guard boost'u nasıl arttırabiliriz? Daha iyi kalkanlar kullanarak veya kalkanınıza artı basarak e, kullanabilirsiniz. Bu kalkan hem artı sıfır, yani artı basılmamış, hem de kötü bir kalkan. Ama şöyle bir şey var. E, karşı saldırıya geçemiyorsunuz dedim ya. Bu dediklerim sadece e, diğer Souls'lar için geçerli. Elden Ring'de bunu da düşünmüşler. Düşman bana vurduğunda, vursun şimdi bir. Vursun. Vurduğunda hemen R ikiye basarsam bir karşı saldırı yapıyorum. Ve bu karşı saldırı gerçekten yüksek bir hasar olmasa da, yani hasar olarak da iyi, çok yüksek bir e, poise vuruyor. Yani bu poise'la e, yani düz düşmanların yani belki de çoğunu e, sersemletebilirsiniz. Ve şöyle bunu yapmak gerçi e, sadece silahınız, silahınıza göre de değişir. Ama şöyle silahınızın yani belki de en yüksek e, poise vuran saldırısı o olabilir. Mesela ve bunu sadece elinizde bir silah olmasına da gerek yok. Mesela sadece kalkanla sadece kalkan kullanıyorsunuz. Şöyle bir düşman bulayım hemen. Şurada. Mesela şu köpeği, mesela bu düşman bize vursun. Vurdu. Kalkanla da geri e, şey yapabiliyorum ve kalkanla bile gördüğünüz gibi bunun poison'u kırdım. E, ayrıca yani bu şekilde de bunu gösterebiliriz. Ayrıca Ash of War'ları kullanma dedim. Ash of War da şu şekilde. Mesela bir örnek gösterelim. Mesela bu e, Jellyfish Shield Ash of War'u kalkan elinizde olduğunuz sürece e, size buff veriyor. Buna basıp yirmi saniye boyunca kalkan elinizde olduğu sürece size buff veriyor. Bu her kalkanda olan bir şey değil ekstra Ash of War. Genelde ya Ash of War olmuyor ya da e, parry oluyor. Bu parry ile Ash of War'da L iki tuşunu, yani konsolda e, sol tetik tuşuna basarak kullanabilirsiniz. Ama Ash of War'larda benim bir tavsiyem var. E, haritanın bu bölgesinde hemen gidip göstereyim. E, haritanın <clears throat> haritanın bu noktasındaki şeye gelmenize, eğer elinizdeki kalkan Ash of War'lu bir kalkansa haritanın bu noktasındaki Bernal'dan eğer e, görevini yaptıysanız Volcano Manor'da da olabilir. Yani haritanın şu noktasında. Haritanın bu noktasında da olabilir eğer görevini yaptıysanız, ama yapmadıysanız buradadır ve e, daha oyun başında hemen gelip burada almanızı tavsiye ederim. Eğer kullandığınız e, kalkan bir şeyse, yani bir Ash of War'lu bir kalkansa ve sizin elinizdeki silahın, yani onun yanında kullandığınız silahın da bir Ash of War varsa ve onu kullanmak istiyorsanız Buradan gelip no skill'i alıp, yani hiçbir yeteneği alıp gelip buna burada mesela basmanız gerek. Burada mesela benim kalkanım parry, eğer bunu basarsam şey olur, yani no skill olur ve e, bu Ice Spear, Ice Spear'ı kullanabilirim. E, şimdi en son olarak dipnotlara gelelim. Ben e, kalkan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani en azından parry yapmıyorsanız bosslarda kalkan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu da biraz yani uzun bir konu şu an anlatmak için. E, benim bu konuyla alakalı bir videom var. E, etiket yani bu üstten, yani şu sağ üstten video çıkarma özelliğini bulduysam koymuşumdur. Bulamadıysam, yani şu an çıkmadıysa, tam şu anda tam şu anda sağ üstten bir şey çıkmadıysa kanala girip e, zaten bu videoyla çok yakın tarihte yayınladım. Hemen bulursunuz. Yani bu videoyu çok ileri bir tarihte izlemiyorsanız son yüklenenler deyip oradan bulabilirsiniz. Ee, öyle açıklıyorum. Ayrıca onun dışında parry mekaniği, e, yani parry yap-, yapılan bossları oyun deneyiminizde en az bir kere parry ile kesmenizi öneririm. Çünkü hem bosslar hem düşmanlar, yani parry bu oyundaki en tatmin edici vuruş olabilir. Yani düşmanın el, yani mantık olarak da en tatmin edici şey. Düşmanın bütün elinize vur, düşmanın eline vuruyorsunuz ve sonra bir kritik vuruş hakkı kazan-, kazanıyorsunuz. E, bosslarda bir değil üç kere parry yapmanız gerek şey yapmak için. Onun dışında e, bilmeniz gerekenler kalkanlarla alakalı. Bunlar da diğer videolarda görüşmek üzere.